Gonna get a whole year in Hobbycraft.
I just walked in, find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd known for
Arkadaşlar, bu dondurulmuş jelibonlar çok güzel. Vallahi çok, hiç denediniz mi? Dondurulmuş jelibonlar, şeftali, bak ağzım sulandı lan. Süper bir şey ya. Özellikle şeftalisi harika bir şey anasını satayım ya. Çok güzel.
Aç baba bir. otuz tane.
Canım, bak ben hayatta karpuzlu şeyler sevmem arkadaşlar. Hayatta sevmem karpuzlu şeyler. Ama bu jelibonun dondurmuş karpuzlusuna bile hayran kaldım ya. Çok ben denedim, mü- mükemmel bir şey.
Lord have mercy.
Canım çekti.
It's the country pimp.
Kaldı mı böyle erkekler ya? Böyle bir ödük yayından sonra alacağım. Vallahi ben çok sevdim.
Tam dedim ki ne kadar tatlı biri.
Kıtır kıtır. Biraz ağza yapışıyor ama çok güzel bence.
Sonra baktım Duygu da gelsin yazıyor.
Şerefsiz.
I go, I keep a picture in my wallet like yeah. Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like yeah.
Benziyor da biraz.
Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'i bitirdiler dayı. Ya canım o jelibondan çekti ya. Ne geliyor? Geliyor güzel bir şey.
Ah, Goo Lagoon.
Oha!
Yes, John.
Aynısı.
Up the chub.
Bıcır bıcır. Abo. Bıcır bıcır manita diyecektim kız. <laughs> Gitti. Nazarım değdi diyemeden anasını satayım.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Yemin ederim bu şey yani. Benim gerçekten üç ayda ya benden beklediğiniz benden beklediğiniz kollar bu anasını satayım. Benim üç ayda böyle bir kol bekliyorsunuz benden ya. Ne evet oğlum, ben nasıl böyle bir şey yapayım? Benim bir kere biceps şeyim uzun, genetiğim. Kısa değil, bu kadının kısa.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Lan!
Senin kollar bundan iyi.
Ülkenin hamam böceğisi bile değişik. Oğlum senin hamamda olman gerekmiyor ama burada ne işin var am?
Oo, espriye bak.
Ezan okunacak da.
Evet.
Sabır yaptınız mı?
Yaptım da su, su içip niyetleneceğim. Teşekkürler.
Hamam böceği hamamda olmalı Mete, anladın? Simitçi abi aleykümselam, hoş geldin. Abo. Ay bacak günü iğrenç bir şey bence.
Adamların yaptığı tuvalet fikrine bakar mısın abicim? Bak.
E görüyor.
Aşırı tuvaletim geldi. Dolu.
<laughs> Peki. Taşınabilir ev. Oha. LoL'cunun bir günü. <laughs> Çok eğlenceliler lan. Çok güzel. Allah Allah. Bir an gerçekten bilerek mutlu oluyor sandım.
Pardon, kusura bakmayın. Video çekiyorsunuz ama. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, görüşürüz.
Oh.
That took too long, that took too long, that took too long for you to call back. And nobody, I we just forget that. Except for the fact it was my
Adal'a benzemiyor mu? Doğukan Adal'a. Adal'ın kel ve daha şişko hali. Vallahi benzettim, bilmiyorum.
birthday. My stupid birthday.
Benziyor lan. Biraz burun yapısı dışında.
I play a lot, I play a lot, I play.
Soy ningún brujo. O sea, yo no puedo hacer así. Y te puedo... Un brujo. O sea, yo no puedo hacer así. Y te puedo...
Oğlum ben domatesi kesmiştim.
Samet ya.
Yemeği unuttum bir haftadır böyle.
Iy.
Domates Einstein'a benziyor amına.
<laughs>
This is the part I'm nervous about. Oh no.
Arkaya atacaksın onları. At bakalım. Güzel olur. At arkaya.
Oh no.
Öyle tutarsan tabii öyle durur ya.
What's going on here?
Allah Allah. Bu da işi bilmiyor ki. Oha. Buğra'yı bulduk anasını satayım. Okulda Buğra. Oha. <laughs>
Come on, Benny. Benny. <gasps> He's gone.
Nereye gitti lan?
You look like a monkey in... You smell like one, two. <laughs> Hey, blow it out, dog.
<laughs>
One, two. <laughs> Hey, blow it out, dog.
Reis ya.
You, can, you have to hold it down and go. Oh.
Oha, gerçekten bu makineden peluş oyuncak alabilen oluyor mu? Olamıyormuş. Onu anladım. Allah çarpsın şey sandım. Kaldırım taşları çok yağmur, yağmur yağmış çamur. Yazıyı okuduktan sonra tatlı olduğunu <laughs> anladım.
Yeni üretilen su şişelerinde kapaklar artık biraz hatalı üretilmeye başlandı. Ben demin açmıştım, şimdi tekrar açıyorum. Şöyle açınca kapak buradan ayrılmıyor.
Evet, niye böyle?
Arkadaşlar bunun çözümü çok kolay.
<laughs> Gerçekten ya, bu marka da var ama. Çekiyorum ve iğrenç oluyor yani. Çekerken dökülüyor hep. Kapak yere düşmesin diye mi? Bu ne oğlum?
Shira, banana.
Iy. Ay bir de beyaz şeye dökülmüş. Rezillik. Al işte, tövbe tövbe. Harbiden o nasıl yapıyor ya?
Komik değil artık.
Hayır, tövbe tövbe.
Şurada çok güzel bir kafe var. Gidip kahve mi içsek?
Olur.
İpek sen... Aa, İpek, İpek yok Kadir, İpek yok.
Rüya korkma, tamam, benden göremiyorsun.
Yedin mi lan?
Kırıcısın Rüya. Arkamda İpek gözükmüyor.
Ben buradayım. Ama kolum yok.
İpek.
Ama kıtlar.
Ya yürü ya.
Şaka yaptım ya.
Şaka yaptım ya.
Oha, o fiyatlar ne? Daha çok git reis, daha çok git. Iy. Ay iğrenç, bir first date'te düşünsenize böyle bir şey yazıyorsunuz. İğrenç. Kalk git anasını satayım.
Wait.
Iy, bilerek yapıp kurgu ya.
Geçmeyelim.
Gelsene bana, kusura bakma.
Merve mi?
Merve, hadi gel.
Ne oldu ya?
şey, Tamam, bir şey yok.
Ay hayırdır inşallah. Hadi geldim ha. Kulakların da kızarmış. Ne oldu ya?
Benim çok bokum geldi.
Aşkım bunu mu söyleyeceksin? Gitsene tuvalete ya.
Tuvalete götür beni Allah için.
Ya tamam hadi yürü gel. Yürü Allah'ım ya Rabbim, bunu mu söyleyeceksin?
<laughs>
Yerimiz de çok iyi ha. Protokol almışsın, aferin.
Bir şey diyeceğim ya, mısır mısır diye tutturdun da burada gürültü çıkarıyor.
Sinemada en iyi.
Ya burada canlı canlı oynuyorlar.
Onlara fırlatmayacağım, kendim yiyorum. Lütfen. Anam! Hocası geliyor.
Tamam.
Allah basılacak bunlar. Allah! Ramo! Ramo!
Yapma, sus, sessiz ol.
Ah garibim ya, yerlerde sürünüyor. Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
<laughs> Look at this dumbass Doctor Pepper.
Döktü olmadı hocam.
Flip it behind your back three times.
Oha. Manyak.
This castle is in
Şey Adventure Time'daki limon adam. Limon adama benziyor Adventure Time'daki.
Unacceptable condition.
Direkt anladım.
Forever, forever, we mean to be together. I'll be there and you've been near.
Ben senin kızlara niye baktığını buldum.
Tezgah.
Bak, baktığını kabul ettin yani.
Tezgahtı yedi.
Ben Ben Sen soruyu yanlış sordun.
Tezgah. Düşme Ahmet'im, düşme.
Sen etrafa niye boş baktığını buldun diyeceksin.
Şu an bir şey yiyen var mı ekran başında? Limonlu soda, cips, puding. Afiyet olsun. Baklava mı yiyorsun? Cidden mi? Canım çekti hocam.
Big fan. Big fan.
Çok iyi lan.
I didn't notice that, no, Jaden.
Cips kola mı? Abi ben cips kola yaptığım zaman bir ertesi günü bir kilo almış on tane sivilce çıkarmış oluyorum. Siz bunları nasıl yaşamıyorsunuz mesela? Nasıl bir vücudunuz var da bunları yaşamıyorsunuz? Ya da yaşayıp da niye yiyorsunuz? Gizoş Kick'te yetmiş, yetmiş bin takipçi mi olmuşuz? Vay be. Sivilce çıkmıyor yalan, sivilce çıkmıyor yalan, sivilce çık- ne yalan Selim Q Q alttan tire üç dört beş ya.
Oh, it's not cold out?
Bize de oluyor, bir senedir yemiyorum. Ben de bir senedir cips kola... Kolayı ne zaman içtiğimi hatırlamıyorum bile ya.
Yeah, what do you want? Let me get a McCrispy, a fry, and a Big Mac with only pickles.
Güllaç deme hocam, güllaç çekti ya.
Can I get a frisky guy with a big sack and it wiggles?
Bir güllaç olsa da yesek. Şöyle narlı cevizli peçete.
I see us in the holy fog.
Bu nasıl kaşık oğlum? <laughs> Ton balığı kol ne? Ton balığı kola enerji içeceği kinder. Bu nasıl bir combo oğlum? Ne alaka hiçbirinin? Vıy. İğrençsin ya. Ben bile yaptığım combo salatalık, ton balığı üstüne mayonez, limon daha iyi bir combo. Yok bilmiyorum. He.
Frog under my trampoline that is literally screaming at me. Like that.
İyi.
Okuma okuma dur.
Bak sosisli yumurta. Çok severim sosisli yumurta.
Bir dakika dur dur. Dur bir dakika. İki dakika dur dur. Su içeyim onu dur dur.
Ya Arda ağzına sıçayım senin ya. Orangutan.
E si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che va male.
Someone's hit me fucking mirror in my own yard.
<laughs> Kendi kendine düşmüş lan.
If your neck is grabbed from the rear, clasp your hands, turn, and the wrist.
Let me try this shit. Babe, I need your help with something.
Bunu çok izledik yeter ya.
Senin boyun kaç dedi. Direkt boyumu sordu. Kesin kısa bu.
Bence bir yetmiş.
bir altmış beşim ben.
Allah'ım hiç böyle bir derdim olmadı ya.
Bence çocuğun boyu bir yetmiş yedi falan.
Vallahi hiç böyle bir derdim olmadı. Hatta ben boy
Evet, bekleniyor.
Aa, yakınız.
sormuyorum. Benim boyum öğrenir de dalga geçer diye.
Ben de bir altmış dokuz. Hmm. Şaka lan şaka yapmış.
Benim de olmadı şükürler olsun. Her türlü kısayım aynen. Benim boyum bir altmış. bir altmış boyum var. Öldüm sandınız değil mi?